Teşekkür ederim. V S P'yi doğru mu okudum acaba? Çekirdek yiyorum yazmış biri. Afiyet olsun aşkım. Oh, canlı yayın videomu paylaşıyorlar. Hemen yapmamı istiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Saçların aşırı güzel olmuş. O senin güzel bakan gözlerinden kaynaklanan bir şey bence. Ay aşkım teşekkür ederim ama ismini okuyamadım. Umut baklavalar atıyordu. Evet, teşekkürler. on K olalım, yemek yapmaya başlayacağız. Burada malzemelerim falan hazır duruyor. Ee, ama Hindistan cevizi bulamadım. Hindistan cevizimizi, Hindistan cevizi topa batırıyormuşsun. Öyle izledim ben. Ama Hindistan cevizini tane tane bulamadığım için şey yaptım ben. Bir şeyler aldım. Onu size göstereceğim birazdan. O zaman yayınımıza şöyle başlayalım bak. dokuz bin kişi olduk bak. Yayınımıza o zaman şöyle başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar WhatsApp'ı sildim bu telefondan. Çünkü bugün video çekiyordum. Ve üst üste bildirim geldiği için çekememiştim. Çekmek isteyip çekemedim. Sonrasında WhatsApp'ı sildim ama yükleyeceğim. Bu arada WhatsApp'tan yazanlara cevap falan veriyorum böyle canım <laughs> sıkıldığı zaman. Görüntülü falan arıyorsunuz ama müsait olmadığım bir zamanda arıyorsunuz çoğunuz. Allah'ım saat beşte bile uyumayanlar var. beşte bile bana mesaj atıyorsunuz. Gerçekten diyorum ki oha dur lan çok saçma. Neyse bana bir kız yazdı kanka. Nasıl bir kızdı? on bin kişi olduk. <laughs> O zaman bir dakika geliyorum. Ekrana gelmeden önce hemen ne yapıyoruz? Şarkımızı açıyoruz tabii ki de. Bakın şimdi. <clears throat> Ne bizim şarkımız? Siz chat'e onu doldurun. Bizim Ceren'in mutfakta şarkımız tabii ki de. Söyledim evet. Bak Şevval, Şevval arıyor beni şimdi. FaceTime arıyor Şevval beni. Bilmiyorum Şevval kim ama. Arkadaşlar ararsanız müziği açamam lütfen. Bir dakika. Hmm, Müziği ha ha. Bu bizim müziğimiz şimdi ama. Ya biri aradı Allah'ım. Ceren Yaz aşkım teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu telefon çok meşgul olduğu için şarkımızı bu kadar dinleyebileceğiz. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Hemen çikolata topumuzu yapmaya geçelim. Hazırsanız. Ee, şarkı açamayacağım maalesef çünkü arayıp duruyorlar. Arayıp duruyorlar. Buradan neyleri açacağım biliyor musunuz? Bir dakika.
Ee, ben burada tarifini aldım. Bir paket bisküvi elimize parçalayalım falan filan. Bunları buraya alalım. Koyalım. <clears throat> Şimdi kasemizi tabii ki de alıyoruz. Ondan sonra burada bisküvilerimiz var. Bunlarla hepimiz, hepimizin ailesi bunlarla pasta yapmıştır. Siz bu bunları iyi bilirsiniz. Ben bunları iyi bilirim. Çünkü babaannem hep bana bundan şey yapıyordu, pasta yapıyordu. Çikolata bir şeyler döküyordu üstüne. Pasta oluyordu. Çok da güzel oluyordu. Şimdi burada yazıyor ki bir paket bisküviyi elimizde parçalayalım. Yani kalbim gibi. Evet, artık eskidi bu şaka. Ama içimden geldi. Çılgınsın man. Çok güzel tadı var. Evet. Paketinin tadı güzel değilmiş ama. Aa! Ağzımda hala şey vardı. Açılmıyor bu arkadaşlar. Kızın sekiz yüz K diye okudum. Lan dedim ne oluyor? Aşkım tebrik ederim. sekiz yüz olmuş. Fam sayfam yazmış. Ne yapıyorsun? Aa! Ya niye hep döküyorum ya? Anne özür dilerim. Annem izliyor bu yayını şu an. Ya yine döktü diyor. Allah'ım manyak kız diyor. Yine mutfağı dağıttı diyor. Büyük ihtimal içinden. Neyse buraları süpürürüz artık yani. Nimet. Bakışları nimet nimet. Çok alem bir kızım. Bir şeyler aklıma geliyor ve gidiyor sürekli. Bu bayağı parçalanmış. Benim parçalanmama gerek kalmadı galiba bunu arkadaşlar. Gelirken sağ olsun Getir'den sipariş ettim. Getirici abimiz bunları parçalamış. Bildi büyük ihtimal çikolata topu yapacağımı. İzliyorsa storylerimi elimizde kırıyoruz. Bir de şey yazmışsınız geçen yayında. Ben hamuru yoğuruyorum, tamam mı? Pastayı yoğuruyorum. Ama iki elle yoğuruyorum. Bir elle yoğrulmaz arkadaşlar. Nasıl yoğurayım bir elle? Kafayı mı yediniz? Teşekkür ederim ayıcık için. Rossi X bir şey okuyamıyorum şu an, uzak ekran. Bak beni yine arıyorlar. Bak görüntülü görüntülü FaceTime arıyorlar beni. Açım, ben de açım. Çikolata topu yapacağım size, çikolata. Keşke gel- gelip yiyebilseniz. Daha fazla fazla yapardım. üç paket bisküvim var. Hepimize yetmez miydi? Bence yetmezdi. Çünkü on bir bin yedi yüz kişiyiz. on bir bin yedi yüz kişiye tabii ki de yetmez. Evet. Dün moralim bozuk muydu diyenleriniz var. Hayır, ben e, yataktaydım. Ondan sonra Yaysi dedi ki seni dedi görüntülü aramak istiyorum. Ben de dedim ki Yaysicim hadi hemen araşalım. Ondan sonra buraya geldim. Yani salona geldim. Büyük bir aktivite yapmış oldum. Yatağımdan kalkıp yürüdüm ve on kilo verdiğimi düşünüyorum. <laughs> Ne konuşuyor bu kız ya diyorlar beni. Tanımayanlar varsa eğer. <clears throat> İlk defa yayınıma girenler falan. Ne konuşuyor ya bu kız diyebilirsiniz ama Eğlen coş, hayat boş. Bir kere versen ne olur ya. <laughs> Hayır, ben çok karıştırdım bunu, bir dakika. Neydi? Hayat kısa. Ne? Nasıldı ya? Ama neyse geçelim, bu terbiyesiz bir şeydi, şimdi aklıma geldi. Ee, öyle bir şeyler işte. Ben konudan konuya atladım sürekli yine. Bunlar bak, ben bunları parçalayana kadar elim acır. Elim acıdı bile şu an. Neyse, yapacağız bu işi. <clears throat> Bir tane konu anlatıyordum. Sizin bana <laughs> karıştırdım. Sizin bana e, şey yap, ikisi de aklımda, bir dakika şu an. Sizin bana pizza yaparken hani ben hamuru yoğuruyordum ya. Siz yazmışsınız ki yorumlara. Allah'ım bu kız beni çıldırtacak. Pizza bir elle yoğrulur. Pizza hamuru, hamur bir elle yoğrulur yazmışsınız ama yoğrulmaz arkadaşlar. Bunu da iki elle yapıyorum gördüğünüz gibi. İkinci bir konumuz. Dün yayın açtım gece. Ee, üzgün falan değildim o yayında. Yani birazcık da yazılanlardan dolayı biraz üzülmedim değil. Ama genel olarak yatağımdan kalktım ve uykuluydum. Aa, bunlar olmuyor. Uykuluydum yani. Aa. Yara Yaysi ile konuştuk. Sonrasında dedim ki bir yayın açayım dedim. Twitter'a bir girdim. Hepiniz bana küsmüşsünüz. Ceren yayın aç, Ceren yayın aç, J C yayın aç, J C yayın aç. Sonra dedim bir göreyim sizi. Öyle biraz atar gider bir şeyler yapmaya çalıştım. Şaka şaka. Ama insan kendini tutamıyor. Bu saatten sonra ben bir şey diyeceğim. Hadi siz de birbirimize bir söz verelim. Bu şey çete kötü şeyler yazanlar var. Şu an görmüyorum hani Allah'tan ama insanın yine de ne olursa olsun morali böyle yüksek olsa da morali birazcık birazcık bozulabiliyor. Yani çünkü ben beni tanıdığınız kişi değilim. Gerçekten hani öyle bir insan olduğumu, özümde kötü bir insan olduğumu ben düşünmüyorum. Şöyle bir anlaşma yapalım. <clears throat> Ben bu saatten sonra bana ne denirse densin, çok büyük olmadığı derecede, yani böyle iftira olur veya beni çok zedeleyecek, benim ailemi çok üzecek bir şey olur. Böyle bir şey olmasın. Ee, ben hiçbir söylenen benim hakkımda bir yorum yapmayayım. Mesela bir şey demeyeyim. Ama sizler de mesela benim chatime olayları, onları bunları şunları yazmayın. Bu e, şeyle de herkes mutlu olmuş olur. Hiç kaos olmuş olmaz. Çünkü ben artık hayatımda kaos istemiyorum ve ben bir ay içerisinde taşınacağım. Kuzuşlarım çok bomba şekilde geliyoruz diyebiliriz. Bir şey var, onu size söylemeyeceğim. Taşınacağım yerle alakalı her bir şey diyeceğim. Herhalde oldu bu yani. Taşınacağım yerle alakalı yani çok güzel bir sürpriz bekliyor size. Onu da takip edersiniz storylerden, onlardan, bunlardan, şunlardan ya da YouTube'dan. Çünkü bayağı büyük ve güzel bir şey olduğu için şu anda söylemeyeceğim buralardan. Sonrasında şey yapmış olursunuz işte. <clears throat> Görmüş olursunuz. Ama çok efsane geliyoruz diyebilirim. Sık sık da yayın açmamamın sebebi bu. Of, elim acıdı be.
Tabii ki de elimi yıkadım bu arada. Benim e, famlar, benim famlarım birine yazıyormuş. Kuzuşlarım, sizden de rica ediyorum. Bana yazılmadığı sürece sizler de o zaman kimseye yazmayın. Kimseyi kaosa sürüklemeyelim. Biz içeriklerle e, bir şeyler yapmaya çalışalım. Mesela ben yayınları falan da şimdi gerçekten çok kaliteli yapmaya başlayacağım. Bu Ceren'in mutfaktayı falan da geliş, geliştireceğim. Sizler e, bana bir şey yazılmadığı sürece sizler de bir şey yapmazsınız. Böyle bir anlaşma yapalım, olur mu? Beni bir de kaosa sürükleyecek şeyler yazmayın. E, çünkü bilmiyorum, o, okumayacağım da bu saatten sonra. Böyle yani, ben size anlattım. Barda, bardakta kır. Olur olur diyor. Yerim seni. Bak aslında ne kadar kalbiniz güzel, ne kadar yani iyi insanlarsınız, iyi çocuklarsınız. Belki yaşınız küçük, belki de yaşınız benden de büyük, bilemem. Tamam abla yazıyor. Bak ağzını <laughs> yüzünü yerim. Heh. Bizimkiler, bizimkiler, bizim kuzuşlarımız. Bak C F C'de yazıyor ki tamam ablacığım. Yani bana, bana bir şey olmadığı sürece, ama görüyorsanız eğer bana bir şey yapılıyorsa sizler de halledersiniz diyeyim yani. Ne yapayım? Iy. Bardakta kır. Bardakla mı kırayım? altı dokuza kaç kaldı? altı dokuza yaklaşık. Of, sıkıldım ben bunu ya. Ne kadar zor yemek yapmak. Aman. Aman vazgeçtim, bırakıyorum bu işleri. Bir de diyorum geliştireceğim. Şaka şaka, geliştireceğim Ceren'in mutfakta yayınını. Hem de evliliğe hazırlık. Yani beni alan yaş... <laughs> Bunu söylemeyeceğim çünkü ben evlenmeyi düşünmüyorum. Çünkü ben zaten evliyim. Kimle? Sizle. C F C ile evliyim. Bardakla nasıl kırayım ya? Bekleyin o zaman. Kelebekli bir bardak alıp. Oy, su varmış bunun içinde. <clears throat> Betty Yaldız. Ay, Betty geldi aklıma. Hatırla.